iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların çabası.
Yeah. Uh.
Numaralanmış ifadelerle anlamlı ve kurallı bir cümle kurulmak istenirse doğru sıralama aşağıdaki hangisi olamaz? Arkadaşlar olamayacak bir şıkkı buldum sizin için. Şöyle biraz daha pratik olsun diye. Şimdi e, diyelim ki stresten uzak, tamam mı? Yani hani şöyle tek tek denedik. Yani olmayacak olan bir şey. Mesela A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı oluyor. Ancak C şıkkında önce altıyı okuyup sonra biri okuyup sonra dördü okumak şimdi bazı yerlerde burada devam ettirmiyor. Diyelim ki stresten uzak durmak. Sonra buradan hangisine gidiyoruz? E, düzenli egzersiz yapmak. Burada zaten direkt bozduğundan dolayı bu şekilde bir sıralama olmayacağından cevabımız direkt C şıkkı çıkıyor. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili geçiş ve bağlantı ifadelerinin hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi şıklara baktığımızda arkadaşlarım mesela D şıkkında örneğin demiş. Örnek veriyor. Mesela derken yine bir örnek veriyor. Özellikle karıncalar demiş. Yine hepsinde örnek vermiş. Ancak böylece haklıyı haksızlığı anladınız derken burada bir açıklama ifadesiyle beraber kullanılmış. Ondan dolayı cevabımız A şıkkı olacaktır. Nokta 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 sürekli olarak öğrenmeye ve kendini geliştirmeye açık ol. Bu cümle aşağıdaki ifadelerin hangisiyle tamamlanırsa anlam bütünlüğü bozulur. Arkadaşlar bilgi her zaman güçtür ifadesiyle tamamlanırsa herhangi bir sıkıntı olmaz. Daha sonra başarının anahtarı bilgidir dese yine bir problem olmaz. Bilgi hazinelerin en değerlisidir dediğimizde de yine bir sıkıntı yok. Çünkü hepsi ondan bahsediyor. Ancak e, çok bilmek bazen mutsuzluk getirir ifadesini getirdiğimizde anlam bütünlüğü arkadaşlarım bozulur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Şimdi aşağıdakilerin hangisi bu cümlelerin anlamca, anlamca ve tam doğru biçimde arkadaşlarım birleştirilmiş halidir diye sorulmuş. Şimdi tam ve doğru biçimi birleştirmiş haline üç tane öncülümüz var. Bu üç öncülü birleştirdiğimiz arkadaşlarım e, buradan e, B, C, D şıklarını eleyeceğim. Tek tek onlarla sizi yormayacağım. Ancak cevabımız A şıkkı olacaktır. Hepsinin birleşimi A'da mevcuttur. E, klasik mekaniğin temellerini atıp yer çekimi yasasını keşfetmesiyle bilim dünyasında derin etkiler bırakan ve insanlık tarihine yön veren Isaac Newton e, bin altı yüz kırk üç yılında doğmuştur demesi bizim için ne yapıyor arkadaşlarım? Toparlayıcı bir cümle, birleştirici bir cümle de diyebilirsiniz. Cevabımız A şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yuvarlak içine alınan ifade düşüncenin yönünü değiştirmemiştir? Şimdi A'ya baktığımızda e, demişlerdi halbuki bütün gün yağmur yağdı. Değiştiriyor. Her şeyi doğru yaptığını sanıyordu lakin demiş e, pek çok hata yapmış. Yine değiştiriyor. Toplantıya katılacağını söylemişti. Ne var ki telefon bile etmedi. Yani burada bir anlam değişikliğine hemen sebebiyet veriyor. Şimdi konu hakkında çok bilgili. Hatta bu konuda e, bir kitap bile yazdı. Bak burada değiştirmiyor, burada destekliyor arkadaşlarım. Burada hatta derken bir de destekleyici bir ifade olarak kullandığı için kesinlikle cevap D şıkkı olacaktır. Bu ifade aşağıdakinin hangisinde bulunan iki cümlenin anlamca ve tam doğru biçimde birleştirilmiş halidir diye sorulmuş. Şimdi yukarıya önceyle baktığımızda Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden Sezai Karakoç tarafından ilk kez bin dokuz yüz elli üç yılında yayınlanan Monna Rosa, Monna Rosa şiiri Türk Edebiyatı'nın en kalıcı arkadaşlarım eserlerinden biri olmuştur gerçekten de. Şimdi bunun birleştirilmiş hali arkadaşlarım B şıkkı olacaktır. Sezai Karakoç Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerindendir. Sonra Türk Edebiyatı'nın en kalıcı eserlerinden biri olan Monna Rosa şiiri Sezai Karakoç tarafından ilk kez bin dokuz yüz elli üç yılında yayınlanmıştır ifadesiyle beraber toparlanmış, birleştirilmiştir. Cevap B olacaktır. Verilenlerle anlamlı ve kurallı bir cümle kurulmak istenirse doğru sıralama numaralanmış ifadeden hangisi baştan dördüncü olur? Arkadaşlar şöyle bir sıralama yaptım. Hatalar bir, sonra öğrenme sürecinin iki, sonra da arkadaşlar bir parçası olduğu için üç. Peki sonra onlardan diyor, onlardan e, ders alarak neyi öğren ilerlemelisin? Altı da burada. Bizden kaçı istiyor arkadaşlar? Cümleyi birleştirdiğimizde e, dördüncü istiyor. E, burası birdi, burası iki idi, burası üçtü, burası da dörttü. dört dörde denk gelmiş zaten. dört de C şıkkındaymış. Cevabımız C olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesinin görevi yanlış belirtilmiştir? Arkadaşlarım şıklara baktığımızda D şıkkında yeni araba hem ekonomik hem de çok konforlu, üstelik çevre dostu, yani desteklemek, desteklemek ve açıklamak anlamında kullanılmış demiş. Doğru. Dışarıdan çok güçlü görünüyordu. Halbuki içinde derin bir üzüntü yaşıyordu. Burada da düşüncenin yönünü değiştirmek için kullanılmış. Halbuki doğru. Nasıl ki müzik ruhun gıdasıdır, resim de insanın iç dünyasını zenginleştirir. Burada da benzerlik ifadesi söz konusu. Bizim arkadaşlarım bu buna rağmen sözcüğü özetlemek ve sonuç bildirmek anlamında e, kullanılmamıştır. Yanlış belirtilmiştir. Ondan dolayı cevabımız A şıkkı olacaktır. Kuş başka bir kuşu tuzağa düşmüş görünce taneye yaklaşmaz. E, sen de nokta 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 demiş. Bu ifade aşağıdakilerin hangisiyle tamamlanırsa özdeyişin anlam bütünü sağlanmış olur. Sadi Şirazi'nin arkadaşlar bu. Şimdi bunu tamamlayacak olursak e, tabii ki de D şıkkıyla beraber toparlanacak. Sen de başkalarının başına gelen hatalardan ibret al ki başkaları senden ibret almasın demiş. Cevabımız arkadaşlarım D şıkkı olacaktır.
Evet gençler, etkinliğimizin dördüncü sorusundayız. Ee, bir öncekinde de üç tane yapmıştık. Şimdi diyor ki dörtte bu metindeki karşılaştırma anlamı içeren cümleleri yazınız. Burada bir, üç ve dörtte karşılaştırma anlamları içeren cümlelerimiz var. Mesela yeryüzünün en derin kanyonu olarak verilmiş. Daha sonra üçe baktığımızda bugüne kadar demiş. Dünya üzerindeki en derin nokta, yine bir karşılaştırma söz konusu. dörde baktığımızda da yine burada kanyon ise bundan yaklaşık sekiz buçuk kat daha fazla derine indiğini ifade ederek burada da bir karşılaştırma ifadesi yapılmıştır. Sonra beşinci öncülde gençler şuna dikkat edin. Söylediğim bilgiler en azından hani buraya e, daha pratik olsun diye ben sözlü olarak ifade edeyim. Sizler de e, kitabınızdaki boşluk kısmı muhakkak yazınız. Bir de arkadaşlar burada beşte karşılaştıran varlık ya da kavramlar hakkında bilgi veriniz diyor. Bilgileri ben söyleyerek tekrar ediyorum. Sizler muhakkak kitabınıza not olarak alınız. Şimdi gençler bir de birinci cümlede Denman buzunun altındaki kanyon ile diğer kanyonlar derinlik bakımından karşılaştırılmıştır. En azından birin karşısında bunu yazabilirsiniz. Sonra üçe baktığımızda üçüncü cümlede Ürdün, İsrail e, sınırındaki Ölü Deniz kıyısında yer alan nokta ile dünyadaki diğer yerler derinlik bakımından karşılaştırılmıştır. üçün e, yanına bunu yazabilirsiniz. üç ile ilgili bir ifade daha var. Üçüncü cümlede bugüne kadarki bilgilerle günümüzdeki bilgiler ne olmuş? Karşılaştırılmış. En azından üçüncü cümlenin devamına bunu da ekleyebilirsiniz. Son olarak dörde baktığımızda dördüncü cümlede Denman buzunun altındaki kanyon ile Ürdün-İsrail sınırındaki Ölü Deniz kıyısında yer alan nokta derinlik bakımından karşılaştırılmıştır. Bu ifadeleri muhakkak dediğim gibi e, not olarak beşinci öncülde de yazabilirsiniz. İyi çalışmalar.
Yeah. Uh.
Rafael arkadaşlar bin dört yüz seksen üç yılında doğmuş ve hayatının büyük bir kısmını Roma'da geçmiştir. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle anlamca e, tam ve doğru biçimde birleşirse burada verilen arkadaşlar cümlesi ortaya çıkmış olur demiş. Burada tabii ki biz şıkları incelediğimizde gençler B şıkkıyla beraber tamamlanacaktır. Rafael Leonardo da Vinci'nin en azından e, Michelangelo ile İtalya'daki yüksek Rönesans e, döneminin en büyük üç sanatçısı olarak kabul edilmektedir. Bunu biz getirdiğimizde cümlenin en azından bu cümlenin bu şekilde ortaya çıkacağını ifadesidir. Cevabınız Bursa olacaktır. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Koşul cümlesi vardır. Dolaylı anlatım cümlesi bulunmaktadır demiş. Kanıtlanabilirlik açısından deyince arkadaşlar şöyle bir nesnel ya da öznellik olduğunu hatırlayın. Cümlelerden biri kendinden sonraki cümlenin gerekçesini yansıtmaktadır demiş. Biz şimdi sizlerle beraber bir toparlayalım. Şu dünyada bir gerçek vardır ki her insan kendi işine yarayacak olan bilgilerle ilgilenir demiş. Burada arkadaşlar Bir kanıtla birlikte derken öznel ifade olarak C'yi eleyebilirsiniz. İlk giriş kısmı. Bu nedenle eğer konuşma yapmak istiyorsanız konuşmaya dinleyicilerin faydalanacağı, onları alakadar edecek hususlardan bahsedileceği havasını vermek, dinleyeni buna inandırmak zorundasınız demiş. Ondan dolayı cümleden biri mesela kendisinden sonraki cümlenin gerekçesini vermiş. Onu da eleyebilirsiniz. Bu kısımda var. Bunu yapmayan bir konuşmacı ilgi toplayamaz, sözünü dinletemez ve hüsrana uğrar demiş gençler. Ondan dolayı da yapmazsanız derken e, neydi? Bunu yapmayan bir konuşmacı da koşul olarak şart koşmuş. Bunu yapmazsanız o da ne olur? Hüsrana uğrar. E, koşulun cevabını vermiş oluyor. Burada dolaylı anlatım cümlesi bulunmamaktadır. Dolaylı anlatım kısaca şöyle ifade edeyim sözel olarak. Şimdi eğer ki bir kişinin ağzından çıkan bir cümleyi sizler hafiften değiştirerek aktardığınız anda burada dolaylı anlatım e, çıkmış olur. Tabii ki de paragrafta söyleyeceğimiz bir dolaylı anlatım yok. Ondan dolayı cevabımız Bursa olacaktır. Bu konuşmaya göre aşağıdakilerin hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi arkadaşlar veli toplantısında Ahmet'in velisi ile öğretmeni arasında geçen konuşma aşağıdaki gibidir. Öğretmen oğlunuzun ilgi alanları nedir demiş. Ahmet'in velisi de sadece tenise ilgisi vardır demiş. Öğretmen tenisle ilgili sizi yönlendirebilirim. Benim çocuğum küçük yaşlardan itibaren tenis oynuyor. Sonra Ahmet'in velisi teşekkür ederiz. Annesi de buna çok sevinecek demiş. Bu konuşmayı bu şekilde kesin olarak doğrudur ifadesine bakalım hangisi olacak. A şıkkında toplantıya Ahmet'in annesi katılmıştır. Geçtim. Annesinin de daha mutlu olacağını söylemişti. Demek ki babası katılmış. Bunu geçin. Ahmet'in öğretmenin en az bir oğlu vardır. Bunu da çıkaramazsınız kesin olarak. Ahmet küçük yaşlardan itibaren tenis oynamıştır. Bunu da çıkaramazsınız. İlgi alanı konusunda ailesi Ahmet'i desteklemektedir ifadesi kesinlikle doğru olacaktır. Bu cümlelerde aşağıdaki görevlerden hangisini üstlenen geçiş ve bağlantı ifadesi yoktur? Şimdi arkadaşlar benzerlik ifade etmek demiş, gibiymiş derken orada zaten benzerlik ifade etmiş. Özetlemek ve sonuç bildirmek, kısacası ne dediğini bilmiyor demiş. Onu da eledim. Düşüncenin yönü değiştirmek arkadaşlar. O da fakat da devam ediyor. Birbirimize alıştık fakat yine de demiş duygularınızı, e, duygularımızı kolayca açamadık. Onun için bunu da eleyince cevabımız ne olacak? A şıkkı destekleme ve açıklamak burada yok. Aşağıdakilerin hangisinde cümleler sırasıyla örnekleme, karşılaştırma ifade etmektedir? Şimdi şıklara baktığımızda tabii ki de e, A şıkkında, B şıkkında ve D şıkkında arkadaşlarım e, bu sırayla bulunmamaktadır. Ancak C şıkkında söz gelimi lale, sümbül, bakın örneklemeye başladı, menekşeler, doğada görebileceğiniz çiçekler arasındadır. Burası örneklendirme arkadaşlarım.
Örnekleme. Sonra kışın sert hava koşullarıyla mücadele etmek. Yazın. E ne yaptı? Yazla kışı e, karşılaştırdı mı? O zaman buraya da karşılaştırma diyoruz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Birinci cümle sezgi anlamını taşımaktadır. İkinci cümle de varsayım olacakmış. Hani tut ki, varsayalım ki, farz edelim ki gibi ifadeler. Sırasıyla bu iki cümle bu iki kurala uygun verilmiştir demiş. Arkadaşlarım A şıkkında mevcut bu. Cevap A şıkkı olacak. Çünkü Nuhbe Hanım'ın yüzünde birazdan bir gülümseme yerleşeceğini hissediyorum. Burası sezgi. Sonra sanki demiş hiç tanışmadık. E, sanki demiş bu lafları bana hiç söylemedin. Bu da varsayalım anlamda kullanıldığı için cevabımız A şıkkı olacaktır. Bir insanın karakterini belirleyen faktörlerden biri yaşadığı çevredir. Bu nedenle nokta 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 tutun da nokta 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 kadar her şeyi dikkatle seçmelisiniz. Bu cümlede boş bırakılan yerler düşüncenin akışına göre aşağıda verilenin hangisiyle tamamlanabilir demiş. Arkadaşlarım birinci kısmı tabii ki de e, demiş ya faktörlerden biri yaşadığı çevredir. Bu nedenle oturduğunuz mahalleden tutun da arkadaş çevrenize kadar. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır.
Yeah. Uh.
Gençler bir e, görsel sorumuz var. Şimdi hepsini tek tek e, inceledik. E, bütün verilen bilgileri. Şıklardan direkt gidip size tek tek göstermek istiyorum. Bu afişte cümlelerle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez demiş. Mesela en az bir koşul cümlesi şurada var. E, şöyle çizeyim. Sunum sırasında konu dışına çıkmak istemiyorsak demiş. S S'yı unutmayın. Direkt koşulu size yaklaştırır, ipucu olarak verir. İstemiyorsak konuşmamıza başlamadan önce küçük çalışmalar yapmalıyız demiş. Var. En az üçü de amaç sonuç diyor arkadaşlar. Evet, amaç sonuç da var. Bir burada var içinli. Sonra arkadaşlarım bir şurada var. Bir tane daha var. O da burada. Şöyle bir tanesini örneklendireyim. Gerisine bakabilirsiniz. Konuyu yanlış anlayıp ters istikamete geliştirmemek için, geliştirmemek amacıyla sunumdan önce araştırmalı ve önemsemeli, özümsemeliyiz demiş. Diğerleri de zaten onun gibi olacağı için sadece birini okudum. B'yi de eledim. En az üçü kanıtlanabilirlik açısından aynı özelliğe sahiptir. Mesela öznellikse öznellik, nesnellikse nesnellik. Burada daha çok öznellik söz konusu. Yani üç tane cümle okuduğunuzda rahatlıkla size öznel ifade olarak, yani kişiden kişiye değişen bilgiler verdiği için rahatlıkla eleyebilirsiniz. Sonra cevap ne kalıyor arkadaşlar? En az ikisinde yapılması gereken bir eylemin gerekçesinden bahsedilmiştir diyor. Biz buna söylenemez diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Numaralı cümlelerle ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yargı gerekçesiyle verilmiştir diyor. Uğursuzluk getirdiğine inandıkları için köylüler tepedeki ardıç ağacını kestiler dedi. E burada zaten niye, niçin kestiler dediklerini uğursuzluk getirdiği için demiş. O zaman gerekçesiyle birlikte verilmiş. İkinci cümlede bir eylemin maksadına yer verilmiştir. Halbuki bir kışı sıcak geçirmek için asırlık ağacı kendisi kesmişti demiş.
Yine maksadı var en azından, onu da attım tik olarak. Üçüncü cümlede koşula bağlılık. Yine S S A'lı bir şey bulabiliriz. Şimdi üzerinde oturduğu ağaç kütüğünü kesmeseydi demiş. Kesinlikle bu da var. Ne kadar arkadaşlar? Önceki cümle amacı söylemiş diyor. Cevabımız D olacak. Bu yok. Numaralı üç cümlelerden hangileri arasında amaç sonuç ilişkisi vardır? Şimdi e, şıkları incelediğimiz arkadaşlarım dört ve beşte amaç sonuç ilişkisi var. E, şu anda yaptığım çalışmalarla ülkemdeki bütün çocukların e, yazmayı sevmelerini sağlamak istiyorum. Peki bu yüzden yirmi beş yıllık birikimle kitap yazmaya karar verdim. Bakın niçin e, diye karar verdiğini söylemiş. Gayesi neden e, yirmi beş yıllık var? Çünkü diyor ben diyor ülkemdeki bütün çocuklara yazmayı sevmelerini sağlamak istiyorum. Peki şimdi nedene bakın gençler. Neden sonuç değil ama sonuç olacak burada. Bu yüzden yirmi beş yıllık birikimle kitap yazmaya karar verdim. Şunu sorun. Peki yazdın mı? Peki yazıldı mı kitap ya da yazdın mı? İşte bak yazılmış olsaydı arkadaşım neden sonuç olurdu. Henüz amaç olarak söylemiş, gayesini vermiş ancak henüz gerçekleştirilmemiş. Neden sonuçta gerçekleştiriliyor ancak burada gerçekleştirilmediği için cevabımız bu olacak arkadaşlar, Denizli. Aşağıdaki tabloya olasılık ve tahmin cümleleri yerleştirilmek istenmiştir. Olasılık ve tahminler var arkadaşlar. Diyor ki tablodaki tüm örneklerin doğru olabilmesi için hangi cümlelerin yer değiştirmesi gerekir? Arkadaşlarım burada e, en azından şıklardan gidecek olursak biraz daha pratik olsun sizler için. üç ve buradaki B'yi yer değiştirmemiz lazım. Yani yazar romanına başlarken bu kahramanı diğerleri kadar tanıtmamış. Romanın sonu bu kahramanlarla ilgili olabilir demiş. Peki C'ye baktığımız arkadaşlarım, pardon B'ye baktığımızda B'de diyor ki geliştirilen ilacın hastalar üzerinde olumsuz yan etkileri gözlemlenebilir. En azından bunu olasılık, diğerini de tahmin olarak yapmamız gerekiyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tahmin daha kuvvetlidir. Sezgiye, veriye dayanarak söylersiniz, bulursunuz. Örnek veriyorum, kafanızı pencereden dışarı sarkıttınız, bulutlara baktınız. O bulutların doluluğunu gördünüz. Evet, yağmur yağabilir dediniz. Bu tahmindir, olasılık değildir. Bu şekilde bir veri, bir gözlem, bir sezgi hissettiğinizde tahmin olarak muhakkak alın. Olasılıkla en azından farkını da biraz belirtmiş olalım. Cevabımız arkadaşlarım C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki tabloda verilen cümleler kanıtlanabilirlik özelliklerine göre işaretlenmek istenmiştir. Bu tablodaki işaretlerin hepsinin doğru olması için numaralanmış cümlelerden hangilerinin yerleri değiştirilmelidir demiş. Baktığımızda yaşlı adam kendisini ziyarete gelen torununa Almanya'dan getirdiği çikolatalardan ikram ediyordu. Gençler burada öznel demiş ama bu bir kere nesnel olması gerekiyor. Şu bir çarpı atalım. Çünkü nesnel bir şey en azından söylemiş ne yapacağını.
E, göz alabildiğine büyük bir ovada kurduğu yaşamı hemen hemen bütün köylülerin dikkatini çekmişti. Hiçbir sıkıntı yok. Burada iki doğru. Hatta ikinin olduklarını direkt eleyebilirsiniz. Ee, Kore gazisi olan amcam o zamanki birliğinin başında olan komutanından büyük bir övgüyle söz ediyordu. Arkadaşlar işte bu bize ne de doğru olabilmesi numaralanmış cümlenin hangilerinin yerleri değiştirilmelidir. Bu bir kere öznel bir cümle. Bu da ne dedik arkadaşlar? Nesnel bir cümle değil mi? O zaman ikisini değiştirseydik e, bunu şöyle söyleyeyim. Bunu buraya, bunu da buraya almamız lazım ki düzeltilmiş olalım. Cevap ne çıkıyor arkadaşlar? A şıkkı bir ve üç. bir ve üç yanlış olmuş.
Yeah. Uh.
Numaralı cümlenin hangisinde neden sonuç anlamı vardır? Arkadaşlar şıkları incelediğimizde yani bir, birden üçe kadar tek tek inceledim. Ondan sonra bunların hiçbirisinde yok. Ama dördüncü cümleye baktığımızda on beş Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Avusturya'nın ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra özgürlüğüne kavuştuğu anlaşmasının burada imzalanmış olmasından dolayı, şurayı çiziyorum, burada çok önemli. Bu saray oldukça önemlidir. Yani bu saray niçin oldukça önemlidir dediğimizde şu den dolayına kadar bize ne yapıyor? Sonucunu veriyor. Onun için sizlerden ricam her zaman gerçekleşmiş olan cümlelere dikkat edin. Onlarda neden sonuç muhakkak vardır. Cevap D şıkkı olacaktır. Bir eserin konusu teması ile ilgili bilgi veren cümlelere iç, içerik, yazılış tarzı ile ilgili bilgi veren cümleler ise üsluptur. Üslup ve içerik arkadaşlar, biri konu biri dille ilgili. Üslup ve içerik birlikte verilmiştir diyor. A şıkkında birlikte verilmiştir. Son eserlerinde yazarlık hayatının iniş çıkışlarından bahsetmiş. Sonra da bunları sade ama güçlü bir anlatımı içtenlikle ve alçak gönüllülükle ne yapmış? Dil şeklinde ifade ettiğinden dolayı hem üslup yani hem dil hem de konu olduğu için cevabımız A şıkkı olacaktır. Azımsama arkadaşlarım bir miktarı ya da veri az bulmaktır. Yani bu kadarcık şey mi bana bıraktın gibi gibi. İki tane kalem mi alabildin ya da bir tanecik mi elbisen var? Bunların hepsi azımsama. Küçümseme baktığımız arkadaşlar karışmasın, bir niteliği küçük görmektir bu da. Peki geldik cümlelere. Hangisi demiş yanlış yorumlanmıştır? A'ya baktığımızda romanlarından elde ettiği gelir e, henüz temel geçimlerini bile sağlayacak kadar değildir. Yorum romanların gelir miktar bakımından azımsanmıştır demiş. Doğru arkadaşlar, yanlış değil. E, evliliklerinin ilk aylarında şehir dışında kimsenin gelmek istemeyeceği bir kır evinde yaşamaya başlar. Yani kır evi nitelikçe küçük görülmüştür. Yine burada da doğru. Baba Bayard İngiliz İmparatorluğu'nun e, bu en büyük e, kolonisinde basit bir memur olarak çalışır. Memur sayısı miktar bakımından azımsamış. Azımsama yok arkadaşlar burada. Küçümseme var. Ondan da cevabımızda ne oldu? Yanlış olanı sormuştu. C şıkkı çıktı.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir durumun gerekçesinden veya bir eylemin yapılma amacından bahsetmez? Arkadaşlar mesela D şıkkına bakıyorum. Arkadaşlarla gittiği son okul gezisinden çokça keyif aldığından dolayı, bakın dan dolayı bundan sonra yapılan bütün gezilere katılmak istiyordu. Var. Ee, parıl parıl parlayan yıldızlar izlemek ona huzur verdiği için e, bazı gecelerde perdeler açık duruyormuş. Burada da var. Bütün kitabı sabaha kadar okuyup ezberledi ki ertesi günkü kitap sohbetleri etkinliğinde söyleyecek birkaç kelime bulabilsin diye böyle bir şey yaptı. Sabahladı da sabaha kadar okudu, ondan dolayı verdi. Ancak A şıkkında bugüne kadar aradığı belki onlarca hatta yüzlerce kitap evine sahafa sorduğu o kitabı sonunda bulabildiğine kendisi de inanamıyordu. Burada şaşkınlık, şaşırma var. Gel gelelim arkadaşlarım. E, cevabımız A olacaktır. E, gerekçesiyle beraber verilmemiştir. Aşağıdakinin hangisinde birinci cümle düşüncenin yönünü değiştiren e, ifade taşırken ikinci cümle taşımaz? Peki bakalım arkadaşlar. Şıklar zaten incelendi. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, A, B, C şıkları direkt eleyebilirsiniz. Burada yönü değiştiren ifadeyi taşırken arkadaşlar derken burada tamamen e, diyetisyenin programı sağlık açısından oldukça yararlıydı. Lakin dikkat edin, bu lakin değiştiriyor. Uygulaması benim günlük rutinime uymadığı için buna devam etmedim. Şimdi burayı bulduk. E, düşüncenin yönü değiştiren ifadeyi bulduk. Ancak ikinci cümle taşımaz. İki de olmaması gerekiyor. Bütün gün çok çalıştım. Özetle ben de elimden geleni yaptığımı söyleyebilirim. Özetle derken arkadaşlar ne yapıyor? Cümleyi destekleyici ifadeler olarak anlatmaya çalışıyor. Onun için cevap ne olacaktır? Her ikisi de taşımadığı için cevap Denizli olacaktır. Diğerlerinde herhangi bir problem yok. Diğerleri ikisi de taşıyor zaten. Yani A, B, C şıklarının her iki cümlesi de bu e, yukarıdaki e, öncül maddeyi taşıyor. Afişte verilen cümlelerden anlamca özdeş olanlar gruplandırıldığında aşağıdaki hangisi dışta kalır? Şimdi e, baktığımız arka tabii ki görsel sorusu gibi olmuş. E, en azından görselden yola çıkarak şıkları bulmamız lazım. Burada e, kitap okumayı alışkanlık haline getirirseniz bundan sağlayacağınız en büyük yarar düş dünyanızı zenginleştirmek olur demiş. Devam edelim. E, kitaplar hayal gücünüzü harekete geçirerek bize yeni ufuklar açar. Sanki şu ikisi aynı gibi değil mi gençler? Fark ettiniz mi? O zaman e, şöyle kitapları elesek olur mu? Mesela şunla şunu bir eleyelim. Yatay olanlar hangileri? Yatayı da vermemiş bu arada. Bir dursun. Her kitap hayal gücünüze açılan bir penceredir. Okudukça yeni manzaralar görürüz. Ha, yeni ufuklar açar derken şu, şunla şunu alalım gençler. Şunu iptal ettim. O zaman şu C ile B şıkkını eledim. İkisi de çıkıyor özdeş oldukları halde beraber aynı alabiliriz. Peki sonra ne olacak? Ee, devam edelim. Kitap okumak kelime hazinemizi zenginleştirerek bizi yeni dünyalara götürür. Ayrıca bir de kitap okuma alışkanlığı kazanmanın insanlara en büyük katkısı onların hayal gücünü e, geliştirmektir. Hayal gücüyle ilgili olan arkadaşlar şuradaydı. E, ondan dolayı ben e, şunla bunu elersem, yani Bununla bunu elediğimde bu sefer sadece şu kalacak. Kitap okuma kelime hazinemizi zenginleştirerek bizi yeni dünyalar dünyalara götür derken arkadaşlar bu tek başına kalmış olacak. Cevabımız da Bursa şıkkı olur. Numaram cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bir de öznel tanım cümlesi demiş. Zaman dediğin sessiz bir testeredir. Nedir diye sorduğumuzda zaman diye çıkıyor. Evet, bire doğru diyoruz. İkide tespit yapılmıştır. Özür dilerim, lütfen teşekkür ederim gibi sözleri kibarlardan çok akıllılar kullanır demiş. Evet, bir tespit yapmış, doğru. Üçüncü cümlede ikaz anlamı vardır demiş. İkaz var mı? Arkadaşlarının sana karşı hatalarını tekrar etmelerinden e, mutsuzsan ilk tepkini değiştirmelisin demiş. Bu bir öneri arkadaşlar. Uyarı değil. Bu uyarı. Bu yok. Cevap C şıkkı olacak. E, dördüncü cümlede ön yargı belirtilmiştir. doksanlarda doğanlar yeni çıkan bu şarkıyı sevmeyecek diyor. Kendince sevmeyecek diyor. Belki de sevecekler. Onun için ön yargılı davranmıştır. Cevap C şıkkı.
Yeah. Uh.